Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza koligatif özellikler ile devam ediyoruz. Gençler, koligatif özellik demek çözeltinin içindeki toplam tanecik derişimine bağlı olan özellikler demektir. Bir ismi de sayısal özellik olarak geçer. Bakın oradaki taneciklerin çeşidine ya da cinsine değil, toplam tanecik derişimine, onların sayısının derişimine bağlı olan özelliklere biz gençler koligatif özellik diyoruz. Bu özellikler genel olarak buhar basıncının düşmesi, donma noktası düşmesi, kaynama noktası yükselmesi ve osmotik basınç olarak karşımıza çıkacak. Gençler, buradaki sayısal özellikler, yani koligatif özellikler dediğimiz, bakın taneciklerin cinsine bağlı değil, taneciklerin büyüklüğüne bağlı değil, yine taneciklerin yüklü yüksüz olmalarına bağlı değil. Önemli olan taneciklerin derişimi, toplam tanecik derişimi ile gençler bunlar değişmekte. Şimdi toplam tanecik derişimi artarsa, ben özellikle buraya yazdım, yani uçucu olmayan tuz, şeker gibi katılar bir çözücüde çözünürse gençler, bakın molekül arası etkileşimler artacaktır. Kaynama noktası ne olur? Buhar basıncı düştüğü için kaynama noktası artacaktır. Donma noktası düşer. Çözünen madde elektrolit ise, yani tuz gibi bir madde ise, iyon oluşturan bir madde ise iletkenlik artacaktır. Ancak şeker gibi bir madde ise iletkenlik değişmeyecektir. Buhar basıncı düşer, uçuculuk azalır ve osmotik basınç gençler derişim arttığından dolayı artar. Şimdi buhar basıncı düşmesine gelelim. Gençler, biz suyun içine ya da herhangi bir çözücünün içine uçucu olmayan bir katı eklediğimiz zaman orada arkadaşlar çözücüyle çözünen etkileşimlerinden dolayı çekim kuvvetleri artar. Bu da ne yapar? Buhar basıncının düşmesine sebep olur. Yani kimin buhar basıncına? Çözücünün buhar basıncının düşmesine sebep olur. Biz de işte o düşmeyi nasıl hesap edeceğiz? Onu burada görüyoruz. Bakın şurada P eşittir. Yani oradaki çözeltinin buhar basıncı. Bu bahsettiğimiz katı sıvı çözeltisi gençler. Katıyı çözdüğümüz zaman çözücünün mol kesri ile saf haldeki, bakın bahsettiğimiz oradaki çözücünün mol kesrini çarparsak bize burada çözeltinin buhar basıncını veriyor gençler. Şimdi bakın burada ben özellikle buraya yazdım. E, çözeltinin buhar basıncı P, P sıfır çözücünün saf haldeki buhar basıncı, X çözücü de çözücünün mol kesri gençler. Biz burada katı sıvıda bakın bu formülü kullanacağız. Yani ne dedik? P eşittir P sıfır çözücü çarpı X çözücüyü kullanacağız. Şimdi eğer ki hocam sıvı sıvı karışırsa, yani alkolle su karışırsa, yani iki bileşen de uçucu ise hangisini kullanacağız? O zaman şu formülü kullanacağız. Çünkü ikisinin de bir buhar basıncı olacaktır. Örneğin burada arkadaşlar A sıvısı ile B sıvısı karışmış olsun.
A'nın saf haldeki bakın buhar basıncıyla A'nın mol kesrini, B'nin saf haldeki buhar basıncıyla B'nin mol kesrini, böyle kaç tane bileşen varsa topluyoruz. Bize oradaki çözeltinin buhar basıncını veriyor gençler. Şimdi bakın saf çözücünün buhar basıncını, saf suyun diyelim. Bakın saf su yedi yüz altmış milimetre basınçla kaçta kaynar? Yüzde kaynar. Biz uçucu olmayan bir katı eklediğimiz zaman buhar basıncının yedi yüz altmışa eşitlenebilmesi için gençler şekerli suyu yüz artı T'ye kadar ısıtıyoruz. Bakın ne oldu? Buhar basıncı düştü. Kaynama noktası ne oldu arkadaşlar? Arttı. Artık bakın yüz derecede, bakın şurayı yüz kabul edersek şu çizdiğim yeri, bakın buradaki basıncımız ne oluyor? yedi yüz altmıştan küçük oluyor. Bir de bize bu buhar basıncının düştüğünü gösteriyor. Şimdi birkaç tane hesapla dediklerimizi bir pekiştirelim. Örnek elli beşe gelirsek bir mol şeker, yani moleküler ve iyonik olarak bunlara da dikkat etmemiz lazım. Onunla ilgili de bir örnek çözeceğiz. Burada şeker moleküler olduğu için herhangi bir şekilde parçalanmıyor. bir mol şeker yüz altmış iki gram su ile hazırlanan çözeltinin yirmi derecedeki buhar basıncını hesaplayarak saf suyun buhar basıncını karşılaştıralım. Gençler bazen öğrenciler formülü karıştırıyor. Yani P eşittir. Bakın P sıfır su çarpı X su yapıyoruz. E hocam biz çözünen maddeyi alsak, yani kafamız oraya giderse e, formülde çözüneni mi kullanacağız, çözücüyü mü kullanacağız? Gençler çözünen madde katı, şeker ya da tuz, bunların bir buhar basıncı yoktur. Yani oradaki çözeltideki buhar basıncı kimden gelir? Sudan gelir, çözücüden gelir. Yani uçucu bileşenden gelir. Onun için burada uçucu bileşen su olduğu için bakın P eşittir P sıfır su çarpı X su yazdım. Yani saf haldeki buhar basıncıyla suyun mol kesrini çarpacağız. Gençler şimdi ne yapacağız? Mol kesrini bulabilmek için molü bulmamız lazım. bir mol şeker demiş, bir sıkıntı yok. Ama yüz altmış gram suyu hemen yüz altmış iki bölü on sekizden yaparsak kaç çıkar gençler? dokuz mol çıkar. Şimdi benim neyi bulmam lazım? X suyu bulmam lazım. Suyun mol kesri nasıl bulunuyordu? Herhangi bir bileşenin mol kesri sorulursa o bileşenin molünü toplam mole bölüyorduk. bir mol şeker var, dokuz mol de su var, on yaptı. Gençler X suyu bulduk bak, dokuz bölü on. Şimdi P sıfır suyu gençler bakın şuradan biliyorum. Kaçmış? on sekiz milimetreymiş. Bakın şöyle işaretleyeyim, on sekiz. Yani on sekiz çarpı dokuz bölü on yaparsak buradan gençler on altı virgül iki milimetre H G milimetre civa olarak buhar basıncı çıkıyor çözeltinin. Evet gençler şimdi örnek elli altıya da, yani orada iki uçucu bileşen olursa nasıl yapacağız ona da bir örnek verelim. Şimdi kütlece yüzde kırk altı etil alkol içeren sulu çözeltinin yirmi derecedeki buhar basıncını hesaplayarak saf suyun buhar basıncıyla karşılaştıralım demişiz. Yani burada su ve alkol birbirinde çözünmüş. Şimdi bunlar bir oran olduğu için gençler yüzde kırk altı etil alkol varsa yüzde elli dört ne vardır? Su vardır. Yani kırk altı gram alkol varsa bu çözeltinin içinde buna karşılık elli dört gramda ne vardır? Su vardır. Hemen gençler ben elli dört gram ve kırk altı gramı mole çevireyim. Şimdi kırk altı gram alkol kırk altı bölü etil alkol budur gençler. kırk altıya böldük. Kaç çıktı? bir mol çıktı. Bakın alkol kaç mol? bir molmuş. Suya gelirsek elli dört bölü N eşittir M bölü M A yapıyorum. Bu arada onu da söyleyeyim. elli dört bölü on sekizden ne çıktı gençler? üç mol çıktı. Şimdi burada biz alkolle su uçucu olduğu için ne yapacağız? Alkolün saf haldeki buhar basıncıyla alkolün mol kesrini çarpacağız. Artı diyeceğiz. Suyun mol kesriyle saf haldeki suyun buhar basıncını çarpacağız. İkisini topladığımız zaman bize buhar basıncını verecek. Şimdi alkolün mol kesri nedir? Gençler ben direkt yazacağım. Alkolün bakın şurada kırk dörtmüş. kırk dört çarpı yani saf haldeki buhar basıncı çarpı mol kesrini yazıyorum. bir bölü toplam mol dört. Artı gençler suyun saf haldeki buhar basıncı kaç? on sekiz. on sekiz çarpı e, suyun molü üç olduğu için üç bölü dört. Gençler bu işlemi yaptığımız zaman buradan P toplam eşittir. Şuradan ne geliyor? on bir geliyor. Artı arkadaşlar on sekiz bölü dört ne yapıyor burada arkadaşlar? dokuz. Şurası iki, dokuz çarpı bir buçuk arkadaşlar. Buradan burası on üç buçuk gelir gençler. on üç buçuk on bir daha P toplam ne çıkar buradan? yirmi dört buçuk milimetre civa olarak çıkar. Bakın suyla alkol karıştığında da bu şekilde yapacağız. Ben şimdi ayrı ayrı arkadaşlar böyle bir mol iki mol falan vermek istemedim. Özellikle bakın yüzde kırk altı yani diğer daha önceki konuları da işin içine kataraktan soruları çözmeye çalışıyorum gençler. Evet, örnek elli yediye gelelim. Burası çok önemli gençler. Öğrenciler burada bunu da karıştırabiliyorlar. Bakın şurada bir not yazmışız. Katı sıvı çözeltilerde çözünen iyonik bir katı ise mol kesiri hesaplanırken toplam mol sayısına, yani bakın iyon mol sayısına eklenmelidir. Yani oradaki iyonun mol sayısını da ihmal etmiyoruz. Yani toplam tanecik sayısına dikkat edeceğiz. Şimdi sıfır virgül bir mol H iki O ile hazırlanan çözeltinin T derece sıcaklıktaki buhar basıncını bulunuz demiş. Gençler bakın burada sıfır virgül üç mol M G C L iki var. M G C L iki nedir? İyonik bir katıdır. M G artı iki artı iki C L eksi şeklinde açılır. Bakın burası ne? sıfır nokta üç mol. Burası ne? sıfır nokta üç mol gelir. Burası ne? sıfır nokta altı mol tanecik gelir. Gençler şimdi dikkat edelim. sıfır nokta altı burası, sıfır nokta üç de burası. Toplam tanecik ne yaptı? sıfır nokta dokuz mol yaptı. Gençler şimdi burada suyun mol kesrini bulmamız lazım. Bakın X su.
İçerideki dikkat edin toplam molü bulalım. Şimdi sıfır virgül bir mol sudan geliyor. Suyun sıfır virgül birini alıyoruz. Toplam mole bölüyoruz. E sıfır virgül dokuz tanecik buradan geldi. sıfır virgül bir de tanecik buradan geldi. Ne yaptı arkadaşlar? sıfır virgül dokuz artı sıfır virgül bir, bir mol yaptı. E sıfır virgül bir bölü bir ne yapıyor zaten? bir bölü on yapıyor gençler. Buradan saf haldeki buhar basıncım iki yüz elli çarpı bir bölü on yapıyorum gençler. Şu onla şurası sadeleşiyor. Ne kalıyor geri? yirmi beş kalıyor. Demek ki cevabımız ne olacakmış? yirmi beş olacakmış. Yani biz hangi formülü uyguladık şurada? P eşittir P sıfır su çarpı X suyu uyguladık gençler. Evet, şimdi kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalmasının yorumlarına bir gelelim. Gençler biz şimdi uçucu olmayan bir katıyı çözdüğümüz zaman ne dedik? Buhar basıncı düşer, kaynama noktası artar. Yani buhar basıncının düşmesinden dolayı siz çözeltinin buhar basıncını dış basınca, yani yedi yüz altmış milimetre, yani dışarıdaki basıncı atmosfer basıncına eşitlediğinizde kaynama başlar. Yani T Y T konularına zaten şunu biliyorsunuz. Bir sıvının kaynayabilmesi için buhar basıncının dış basınca eşit olması lazım. E biz içine tuz şeker attığımız zaman buhar basıncı düşüyor. Daha fazla ısıtacağız ki, daha fazla arkadaşlar sıcaklığını yükselteceğiz ki dış basınca eşit olsun buhar basıncı ve kaynama başlasın. Burada zaten ben bunları ara, böyle aralara yazdım gençler. Evet, burada bu grafiğe dikkat edelim. Doymamış tuzlu suyun ya da doymamış şekerli suyun kaynama grafiğidir. Gençler şimdi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci böyle maddeleri yazmışız ve T bir, T iki demişiz. Burada gençler dikkat edeceğimiz bir yer var. Kimsenin de söylemediği bir yer. Ben özellikle belirtiyorum. Bakın şu kırmızıyla işaretlediğim yerde bize bir şey sorulur arkadaşlar. Orada bize ne sorulur? Buhar basıncı burada ne olur diye sorulur. Oradaki çözelti bakın kaynamıyor. Yani şuradan öncesinde ne var? Madde, oradaki madde ısınıyor. Yani sıcaklığı artıyor. Sıcaklık artınca buhar basıncı ne olacaktır bir sıvıda? Artacaktır. Yani bu bölgede bize buhar basıncını sorarlar. Artar. Ben orayı ayrıyeten bir T diye açmak istemedim gençler. Orada özellikle yazacağım diye. Şimdi gelelim buraya. Gençler şu noktada ben bunları böyle silerekten devam edeceğim. Gençler şu noktada bakın şu noktada kaynama başlar. Ve buradan itibaren her yerde kaynama var. Buraya da özellikle böyle yazıyorum bak. Kaynama var. Orası bizim için çok önemli. Ya bakın burada yüzün üzerinde kaynamış tuzlu su ya da şekerli su gençler. Şimdi T bir zaman aralığında madde çökmez gençler. Bakın su buharlaşır, madde çökmez. Bakın buraya yazalım. T birde çökme yok.
Gençler hepsini T bir ile ilgili yerleri T birde halledelim. T iki ile ilgili yerleri T ikide anlatacağız. Şimdi burada çökme yok. Yani su buharlaşıyor. Çözelti doymaya doğru gidiyor gençler. Bakın çözelti doymaya doğru. Yani şu noktada çözelti doyacak. Oraya doğru gidiyoruz. Bakın buradan oraya doğru gidiyoruz. E şimdi sürekli su buharlaştığı için çökme de olmadığı için derişim ne olacak? Artacak gençler. E derişim arttığı için yoğunluk, kıvam, öz kütle artacak. Gençler burada sıcaklık artıyor. Ancak atasözü gibi bir sözümüz vardı. Ne demiştik? Ne kaynarsa kaynasın buhar basıncı sabittir. Sıcaklığı artsa bile madde kaynıyorsa kesinlikle buhar basıncı sabittir. Artık ne dedik? Bakın maviyle de göstereyim. Buranın her bir yerinde ne var? Kaynama var. Yani bu noktadan sonra her yerde kaynama olacağı için, şu noktadan itibaren her yerde kaynama olacağı için buhar basıncı sabit gençler. E, çözünen kütlesi, e, çökme yok dedik gençler. Çökme yoksa çözünen maddenin kütlesi burada sabit olacak. Bu grafikten de böyle ayrıntılı sorular sorabiliyorlar. Şimdi gelelim T ikiye. Gençler artık şu noktadan itibaren çözelti ne oldu? Doydu. Artık ne diyoruz? Bakın doymuş tuzlu su kaynar diyoruz. E şimdi çözelti doydu ve suyunu buharlaştırıyoruz. Daha önce şunu söylemiştim. Doymuş bir çözeltiden su buharlaştırırsa madde çökmeye başlar. Demek ki burada neymiş? Çökme var diyeceğiz. Gençler derişime gelirsek e hem su buharlaşıyor hem de madde çöküyor. Yani derişim molarite eşittir N bölü V idi. Şimdi hem N azalıyor hem V azalıyor. E hem N azalıp hem V azalırsa derişim ne olacak? Sabit olacak gençler. E derişim sabitse aynı mantıkla öz kütle de sabit olacak. E buhar basıncı ne kaynarsa kaynasın buhar basıncı sabit dedik. E madde çöktüğü için çözünenin kütlesi de ne olacak gençler? Azalacak. Bununla ilgili sorular da gelebiliyor. Tekrar söylüyorum, hepsini silip gençler buraya dikkat edelim. Buradan kaçırabilirsiniz. Burada bize neyi sorarlar? Buhar basıncını sorarlar. O bölgede ne diyoruz? Buhar basıncı artar diyoruz. Çünkü sıcaklık arttığı için. Hocam bu bölgelerde buhar basıncı ne olur? Bu bölgelerde B B sabit olur. En çok da buhar basıncı sorulur. Gençler bunlara dikkat edelim. Evet. Bakın kaynama noktası yükselmesi böyleydi. Donma noktası alçalmasına gelelim. Donma noktası alçalmasında olay şu. Biz suyun içine ya da çözücünün içine tuz, şeker gibi uçucu olmayan katılar atıp çözersek bu çözünen tanecikleri çözücünün taneciklerinin arasına yerleşiyor gençler. Daha sonra hava soğuduğu zaman, oradaki sıcaklığı düşürdüğümüz zaman, sıcaklık düştüğü zaman tanecikler birbirine yaklaşıyor ama düzgün hale geçemiyorlar. Yani kristal hale geçemiyorlar. Çünkü aralarda ne var? Çözünen tanecikler var. E daha da düzenli hale geçirebilmek için ne yapacağız? Mutlaka sıcaklığı daha da aşağı düşürmemiz lazım. Bu da donma noktasının aşağıya düşmesine sebep oluyor. Yine kışın yollara tuz dökülmesi, arabalarda antifriz kullanılması, uçakların kanatlarının alkolle yıkanması, Portakaldaki şeker derişimi bakın limondan daha yüksek olduğu için portakallar limona göre daha geç donuyor. Yine gençler burada ben olayı biraz daha özetledim. Buradan da siz yine bakarsınız, grafiklere geçelim. Bakın saf maddede grafiğimiz böyle soğutuyoruz arkadaşlar. Belli bir noktada sabit gidiyor, donuyor. Ancak bakın bir çözelti tuzlu ya da şekerli suyun doymamış çözeltisinde grafik gelir. Şöyle şurada ne yapar? Gençler kırılmaya, yani burada neye başlar? Donma başlar. Daha sonra bu şekilde devam edip madde doyduktan sonra, doymuş çözelti olduktan sonra şu şekilde devam eder. Bu grafikler arkadaşlar donma noktasının düşmesinin grafiğidir. Ancak bizim karşımıza genelde ne çıkar? Kaynama noktasının yükselmesinin grafiği çıkar. Bu grafikte de gençler neyi göstermişiz? Çözeltinin kaynama noktasıyla bakın arkadaşlar suyun kaynama noktası arasındaki farkı burada gösterdik. Çözeltinin donma noktasıyla yine şurada suyun donma noktasının arasındaki farkı gösterdik. Grafikten de bunu inceleyebilirsiniz. Evet gençler, toplam tanecik derişimi artarsa kaynama noktası yükselir, donma noktası düşer demişiz. Bunlarla ilgili de gençler karşımıza bazen sorular gelebiliyor. Bakın sıfır virgül beş molar N A C L çözeltisi yüz iki derecede kaynıyor, eksi üçte donuyor ise aynı ortamda aşağıdaki çözeltilerin kaynama ve donma noktasını bulunuz demiş. Gençler burada neye dikkat edeceğiz? Önce onları bir ortaya koyalım. Yani burada biz nasıl bulacağız hocam? Bizim karşımıza bazen şöyle şeyler çıkabilir. Gençler mesela bir molar tanecik iki derece kaynama noktasını artırmış olabilir. E biz mesela oradan gelen taneciklerin derişimini buluruz. üç molarsa mesela orantı kurarız. bir molarda iki artırıyorsa üç molar kaç artırır? altı artırır deriz. Bunlarla ilgili şimdi örnekler yapalım. Özellikle fazla örnek koymaya çalıştım. Rahatlıkla bulalım diye. Şimdi şöyle bir şey yazalım gençler. Bakın sıfır virgül beş molar N A C L varmış. yüz ikide kaynıyormuş arkadaşlar. Bakın kaynama noktası kaç? yüz iki. Şuraya yazayım. Yani saf su kaçtı? Saf su yüzde kaynar. E bu kaçta kaynamış? yüz ikide. Demek ki iki derece bir artış var. Şimdi o iki derece artış nasıl olmuş? Gençler N A C L'yi iyonlaştırdığınız zaman bir tane Na'ya karşılık bir tane C L'ye gelir. E, o zaman sıfır virgül beş molarsa şöyle çarparsak iki ile toplam tanecik ne yapar? bir molar iyon ya da bir molar tanecik yapar. Şimdi bir molar tanecik iki derece bakın kaynama noktasını artırmış. Yine bir molar tanecik donma noktasını üç derece ne yapmış? Düşürmüş. İşte bizim orantımız buradan gelecek. Yani biz neye bakacağız? Buna bakacağız gençler. bir molar tanecik iki derece artırdı. bir molar tanecik donma noktasını üç derece düşürdü. Şimdi A L C L üçe gelirsek iki molar. Bakın üç tane klor, bir tane A L var. Açık da yapabilirsiniz gençler. Şöyle A L artı üç artı üç C L eksi. E, hocam burası iki ise bak o zaman bununla iki gelecek. Bunun altına gelecek? üç kere iki altı gelecek. Niye? Bakın gençler birden bir oluşuyorsa şurada ikiden ne olacaktır? iki olacaktır. Yine ikiden altı olacaktır. Yani iki molar A L C L üçün içinde gençler şöyle kısaca gösterebiliriz. Öyle de yapabiliriz. Bakın üç buradan geliyor. bir buradan dört. dört çarpı iki sekiz molar tanecik var. Şimdi kaynama noktası ve donma noktasını bulalım gençler. Şurada hiç unutmayacağız. bir molar tanecik iki derece artırıyordu. Bak bir molar tanecik ne yaptı? iki derece artırdı. E, o zaman sekiz molar tanecik x artırır. sekiz kere iki ne yapar? yüz on altı yapar. He, bakın kaynama noktası ne oldu arkadaşlar şurada? Kaynama noktası bunun yüz on altı oldu. Çünkü ne olacak? on altı artıracak. yüz dereceydi. yüz on altı yapar. E, donma noktasını bulalım hocam. Aynı şekilde gençler orantı kuruyoruz. bir molar kaç derece düşürüyor? üç derece düşürüyor. E sekiz molar tanecik sekiz çarpı üçten yirmi dört düşürecek. O zaman eksi yirmi dört olacak gençler bu çözeltinin donma noktası. Yine gençler şunu unutmayalım. Bakın şuradan şöyle şuradan devam edelim. Bakın A L iki S O dört üçü açarak da yapabiliriz. iki iyon A L var. üç tane iyon sülfat var. Yani bir tane A L iki S O dört üçte beş iyon var. E beş iyon çarpı bir beş molar tanecik var burada gençler. Şimdi bir molar tanecik iki derece kaynama noktasını artırıyorsa beş x artırır deriz. beş çarpı iki ne yapar? on yapar gençler. on arttığı için kaynama noktam yüz on olurken donma noktam ne olur? E bir molar üç derece düşürüyordu. beş molar tanecik x düşürür deriz. beş çarpı üçten on beş yani eksi on beş çıkacak gençler. Ha, şöyle şurayı bir silelim. Unutmayalım tabii. Onu da şöyle ne oldu? Eksi on beşte donuyor. Şimdi bakın burada beş molar özellikle yazdığım şeker. Şekeri ne kabul edeceğiz gençler? Şekeri bir tanecik kabul edeceğiz. Moleküler olanları bir tanecik kabul edeceğiz. Sakın ha altı, on iki, altı işte yirmi dört tanecik öyle bir şey yok. Şeker gibi, alkol gibi tanecikler bir tanecik kabul edilir. beş çarpı bir. Orada da ne var? beş molar tanecik var gençler. Şimdi beş molar tanecik zaten yukarıdakiyle aynı çıkacak. O zaman bu da yüz on. Burası da eksi on beş olacak. Şimdi üç molar M G C L ikiye gelelim. Bakın bunun bir tane M G'si, iki tane kloru var. üç iyon var. E biz o üç iyonla şu üçü çarparsak dokuz molar ne var elimizde? Tanecik var. E gençler bunu açarak da yapabilirsiniz. Bakın bir tane de tam olarak açarak göstereyim. Nasıl yapacağız hocam? Bir tane şurada M G'yi açtık. M G artı iki artı iki C L eksi. Gençler dikkat edin, kaç molardı bu? üç molardı. Altına yazıyorum. Bak burası kaç? üç molar. Şuradan bir M G C L iki parçalanınca bir M G artı iki ve iki tane klor oluşuyor. O zaman üç parçalanınca burası üç. üç parçalanınca burası ne yapacak? altı yapacak. Yani altı buradan üç de buradan ne olacak? dokuz molar tanecik olacak. Yani siz burayı yapabilmek için gençler ne yapacaksınız? İyon derişimini iyi öğreneceksiniz. İyon derişimini öğrenmenizi tavsiye ederim. Buraya da gençler dedik dokuz molar tanecik dedik. Şimdi dokuza göre orantımızı yapalım. Daha önce ne dedik? Şurada yapalım gençler. Şurada şöyle yazalım. bir molar tanecik kaç derece artırıyordu? iki artırıyordu. bir molar tanecik iki artırıyorsa dokuz x artırır. dokuz çarpı ikiden on sekiz artacak. Demek ki kaynama noktam yüz on sekiz olacak. Donma noktasına gelirsek gençler bir molar üç derece düşürüyordu. E, dokuz molar x derece düşür. dokuz kere üç yirmi yedi düşecek. E, yirmi yedi ise o zaman ne olacak? Eksi yirmi yedi olacaktır. Yani eksi yirmi yedi de donacak. Yani bu da aslında bize bunlarla ilgili böyle bir alıştırma olsun. Nasıl kullanacağız? Bunu da böyle göstermiş olalım. Evet gençler, örnek elli sekize gelirsek bakın burada karşımıza çıkabilecek soru tarzı, özellikle soruyorlar bunu. <clears throat> Gençler ben özellikle buraya bir işaret koymuşum. Bakın burada bize neyi vermiş? üç molar bir şekeri vermiş ama X ile Y'yi vermemiş. Bizden tahmin etmemizi istiyor. Burada dikkat edeceğiniz şey, şekerin kendisi kaç taneciktir? Unutmayacağız gençler. Şekerin kendisi bir taneciktir. E, şeker bir tanecikse gençler bakın buna göre işlemlerimizi yapacağız. Burada grafikte çözeltilerin donma noktalarının düşmelerini oranlayacağız. X ve Y'nin ne olduğunu tahmin edeceğiz. Nasıl yapacağız hocam bu grafik sorularını? Korkmanıza hiç gerek yok gençler. Bakın ben buradaki üçte bir taneciyi çarpıyorum. üç molar tanecik geliyor. Evet, üç molar tanecik suyun donma noktasını ya da oradaki çözücünün donma noktasını ne kadar düşürmüş? A kadar düşürmüş. Buraya yazıyorum. A kadar düşmüş. A düşmüş. üç molar tanecik A düşürüyor. Gençler şimdi gelelim. <clears throat> Bakın kesişen yerlerden neresi kesişiyor mesela? Ha, tam üçte bakın şurası kesişiyor ve ne düşmüş gençler? iki A düşmüş. Şimdi X için buluyoruz. A düşmesi için üç molar tanecik gerekiyorsa gençler E iki A düşmesi için X molar tanecik gerekir. Yani X'te toplam tanecik ne kadar çıkıyor? altı molar toplam tanecik çıkıyor. Şimdi ben X'in içindeki sayıyı bilmiyorum. İyon sayısını bilmiyorum. Oraya i de diyebilirsiniz. Ben parantez içinde X aldım. Gençler toplamda ne kadar geliyor? altı molar tanecik geliyor. Dikkat edin. Başlangıç molaritem kaç? Bakın yuvarlak için alıyorum. üç. Yani üç çarpı X eşittir toplam taneciği bize veriyor. Yani X dediğimiz buradaki bize iyon sayısı, tanecik sayısı bir tanesinin içindeki üç molarmış başlangıç. Görüyorsunuz orada işaretledim. üç ile X'i çarpınca bize toplam altıyı veriyor. E hocam o zaman burası ne olur? iki iyon. Yani bak iki iyon ya da iki tanecikli bir şey. Onun için X bakın A şıkkı olmaz, B şıkkı olmaz, C olmaz. Ya N A N O üç olacak ya da K C L olacak, iki iyonlu. Şimdi aynı mantıkla gençler bakın. Aynı mantıkla Y'yi de bir bulalım. Şöyle bir silelim hepsini. Y'de gençler dikkat edin. üç olunca bakın kaç olmuş? üç A olmuş. Ha, üç molar. Burada zaten derişimi. Evet, Y'nin derişimi üç molar iken bakın Y'nin derişimi üç molar iken üç A düşmüş. Ama bizi ilgilendiren ne? Toplam tanecik. Şimdi A düşmesi için üç molar toplam tanecik oluyorsa gençler üç A düşmesi için X molar toplam tanecik olması lazım. Buradan gençler X eşittir ne çıkar? dokuz molar toplam tanecik çıkar kimde? Y'de. Şimdi Y'nin başlangıçtaki derişimi üç.
Y'nin iyon sayısını şöyle Y şeklinde parantez içinde gösteriyorum. Toplam tanecik kaç olacakmış? dokuz. O zaman sizce Y'ye ne gelir? üç çarpı üç olunca dokuz yapacaktır. Ve böylece ne anlıyorum? Y'nin içinde üç iyon varmış. Y'nin içinde üç iyon olursa üç ile üçü çarparsak dokuz molar tanecik geliyormuş. Oradan grafikten okuduk. Şimdi hangisi olacak? A L C L üçe gelirseniz dört tanecik var. N A iki S O dörde gelirseniz bakın açılırsa iki N A artı artı S O dört eksi iki olur. Gençler tekrar söylüyorum. İyonları, iyon derişimini iyi öğrenelim. Yoksa buralarda mutlaka sorun yaşarız. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Evet gençler, şimdi örnek elli dokuz ile devam edelim. Buhar basıncı grafiği verilmiş bize. Bakın su yüz derecede kaynıyor gençler. Su yüz derecede kaynıyor. K N O üç tuzu yüz artı A'da, M G C L iki de yüz artı üç A'da kaynamış. Şimdi M G C L ikinin molar derişimi X sıfır ikidir demiş. Gençler burada zaten biz soruyu okuduğumuz zaman sıfır bir molar K N O üç demiş. Bak bunun molar, molaritesi ne kadarmış? Yazalım buraya. sıfır nokta bir molarite. M G C L iki ne kadarmış? Bak o da X molarite imiş. Gençler şimdi yine buradaki kaynama noktasının artışından hesaplarımızı yapacağız. Tek tek o X'i ve diğer ifadeleri bir bulalım. Gençler saf su yüz derecede kaynıyor. K N O üç yüz artı A'da kaynıyor. Yani A kadar artmış. Şimdi sıfır bir molar K N O üçte ne kadar iyon var? Açmadan hemen hızlı hızlı yapalım. K bir, N O üç burada bir, bir toplamda iki iyon var. iki çarpı şu sıfır bir. Gençler ne yaptı? sıfır iki molar iyon toplamda yaptı. E sıfır iki molar iyon kaynama noktası ne kadar artırmış? A kadar artırmış. Şimdi gelelim X bakın M G C L ikiye. E, M G C L ikide de arkadaşlar ne kadar iyon var? üç. Bakın şurası üç iyon. C L iki ve M G. üç çarpı X'ten üç X molar toplamda iyon var. E ne olmuş? üç A artmış. üç A kimin sayesinde artmış? üç X molar iyon sayesinde, toplam iyon sayesinde artmış. İşte bu orantıyı kurduğumuz zaman buradan ifade çıkıyor. Şu A'lar gidiyor, üçler de gidiyor. Gençler ne oluyor? X eşittir sıfır nokta iki geliyor. Bakın molar derişimi sıfır iki bulduk. Aynı sıcaklıktaki M G C L iki çözeltisinin buhar basıncı en küçüktür. Evet gençler, içinde daha fazla madde çözülmüş, daha fazla iyon var. Hangisinin içinde fazla iyon varsa onun buhar basıncı düşük, kaynama noktası daha yüksektir. Donma noktası en büyük olan M G C L ikidir demiş. Şimdi donma noktasına şöyle bakacağız gençler. Yani bunun içinde fazla fazla M G C L iki çözülmüş. Yani fazla çözdüğümüz için donma noktası daha da aşağıya inecek. Yani şöyle düşünün. sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. Evet, daha da aşağı inmesi daha da küçük olduğunu gösteriyor. Sakın ha burada ters mantık kurulmuş. Yanlış anlamayın. Yani M G C L ikideki donma noktası daha da aşağılara düşer. Çok küçük olur. O en büyük demiş. Bu ifade ne olacak gençler? Yanlış olacak. Yoğunluğu en küçük olan H iki O'dur demiş. Gençler E, yoğunluğu burada <clears throat> en küçük olan H iki O'dur. İçine tuz, şeker atınca suyun yoğunluğu ne olacaktır? Oradaki çözeltinin yoğunluğu birden büyük olacaktır zaten. yüz artı A derecedeki K N çözeltisinin buhar basıncı yüz artı üç A'daki M G C L ikinin buhar basıncına eşittir. Görüyorsunuz bakın yüz artı üç A'da yetmiş altı, bu da yüz artı A'da yetmiş altı olduğundan gençler bu ifade de doğru olacak. Evet gençler, kaynama noktası, donma noktası alçalması, kaynama noktası yükselmesine burada ara veriyoruz. Gelecek ders ebulliyoskopi ve kriyoskopi sabitleriyle hesaplamaları göreceğiz. Kolay gelsin gençler, başarılar dilerim. İyi günler, görüşmek üzere.